Diyorum ben.
Okay.
İkisi de çatıda beni bağladılar.
Çatıda mı?
Aha, üst kattalar. İkisi de çıkmış yukarı, beni vurmuşlar. Biri M dörtlü.
Tekinin kafasına sıktım.
I am bleeding. Please. I have a bandage, please. Give me a bandage. Where is bandage?
Adam atır atır boşalttı. Sana mı sıktı?
Boşalttı boşalttı. Hayır hayır, ben duruyorum. Please man. Give me a bandage.
Tekini indirdim, haberin olsun. Kafadan sıktım tekini.
Biri yukarıda şey, şey e, sakın itfaiye girme.
İtfaiyenin ikinci katındayım ben zaten.
Çıkma çıkma, sakın çıkma. O itfaiyenin camlarına bakıyor.
Biliyorum.
Şu an şeyde. Ö- öbür camda sakın değil. Please man. I am dying.
Ananı sık öldüm.
Please man, give me a bandage.
Tekinin kafasına sıktım, öldürdüm.
Öldü öldü, biri öldü de diyor.
Diğeri gitti.
Please man, I am dying. You are dead mi diyor, unconscious mi diyor.
You are dead. Tekinin kafasına sıktım, öldü. Rahat o öldü.
Biz ben kanamadan öleceğim ben. Yalnız bunlar full setti yani. Birinde Mo Mosin var. Full.
Diğerinde M dört vardı.
Full o da.
Abi üçüncü kişi kalsak mı olur ba valla. Teki içeriden maske yaparken diğeri dışarıdan alırdı.
Vallahi ben oradaydım da bunların ikisi nereden geldi bilmiyorum.
Bunların ikisi aynen ya dışarıdaydılar. Zıp diye nasıl girdiler oraya? Ben onu,
Hayır, üst kata nasıl çıktılar iki dakikada, ben onu merak ediyorum.
aynen ben de onu çözdüm.
Hemen
Um, you okay, guy?
Heh, çok güzel.
I am dying.
You're okay?
Please give me a bandage.
Oh, I'm sorry. Uh, okay, wait a minute.
Eşyalarını unutlayıp kaçar.
Yok yok, bandajlayacak beni. Şey e, kelepçeledi beni şu an.
Yemin et.
Please man, I am dying.
Wait a second. I need to. Oh, fuck. No, don't die, don't die. Please.
Ulan ben orada doğabilsem var ya, bir laser'ımı alsam o adamı da indiririm.
Okay.
Güzel güzel çok
Adam beni bak.
Fly.
manyak indirdim. Sercan, o adamı indirebilirsen var ya Allah dersin.
Oğlum adam şey ya, beni şu an ele geçirdi.
Ben
Bütün baltam falan her şeyimi indirdi.
Okay, I'm bandaging you.
Aldı yani.
ha ondan sonra bari
Okay, bandaged you.
Thank you sir.
You hear me?
Yes, I hear you.
ben bir izleyeyim benim çektiklerimi de.
Uh, I'm sorry, but I'm gonna gonna keep you here for a minute.
Bakayım.
I need to check something.
Okay. Ben bir şeyleri kontrol etmem lazım dedi gitti adam. <laughs> İniyor şimdi merdivenden. Yalnız bunlar harbi iki kişiydi, full setliydi. Arkadaşı öldü. Bakalım eşya beni bağladı, kelepçeledi, kaldım burada.
İnd
Yok, üst, üst katta kelepçeli kalıverdim burada.
Onu da indirebilsem zamanda.
Sen nerede doğdun şimdi?
Ben mi Sonic'teyim.
Aa, intihar et de şeye doğmaya çalışıyorduk burada. Çünkü ben de öldürecekler kesin.
Tamam, güzel güzel.
Sir.
You can still hear me, yes?
Where are you?
Oh fuck, my legs is broken.
Oh my god. <laughs> Adamın bacağı kırıldı. Burada da mübarek kardeşimiz öldü. Yazık oldu. Ah ah.
Oh fuck.
Do you have morphine? Or your friend?
Uh, no, but I know where, where I can to find a sick web, so wait a minute and I will come for you.
I don't have handcuff. Please. I I get you morphine.
I have a key that will uh, release you. I will release you.
I get you morphine.
Wait.
Oho, vallahi kırılıyor. Dırıp dırıp. Ohan da Mosin. Kovboy şapkası T T S K Hammer. Allah Allah Allah. Demek sendin bana sıkan ha.